Merhaba arkadaşlar. Burası Kon- Düzce'nin Konuralp kasabasının e, içindeki doğal güzelliklerinden bir tanesi. Sessiz Bahçe. Bir diğer adı da Guccialtı. E, etraftaki kuş seslerini duyuyor musunuz? Ve aşağıdaki su, gerçi su akıntısı sesi pek gelmiyor da kuş sesleri bence çok güzel. Bence siz de gelip burayı gezmelisiniz arkadaşlar. Öyle yani.
Çeşme.
Bir de şurada bir çeşme var. Tarihi bir çeşme. Bence tarihidir yani. Buradan hangi mevsim olursa olsun, hangi saat olursa olsun buz gibi, içine milyar tane buz atılmış gibi olan su akıyor.
Yazısı
Harika bir su bu. Böyle bu su yoktur. Efsane. Hatta ben içeyim bir. Cringe olmadı. <laughs> Çok akıyor. Ama buz gibi. Güzel yani. O yüzümü yıkamış oldum. Çok güzel. Her tarafta fındık ağaçları var. Buradan yazın gelen geçen neredeyse her turist, turist Ağustos ayında bu dallardan sarkan fındıkları topluyorlar. Hatta hala fındıklar var. Bulabilirsem bir göstereyim. Ama şu an içleri çiğ. O yüzden ben yemiyorum. Anca Ağustos'ta yenir. Ağustos'tan önce zor. O ne be? Ay korktum. Çok karanlık. Burada bir şey var. Çok güzel çiçekler. Odunmuş. Kedi sandım. Daha doğrusu dağ sıçanı gibi bir şey sandım. Şu ağaç e, <laughs> bilmiyorum ne olduğunu. İşte arkadaşlar, yaprakları böyle olan ağaçlar, fındık ağacı. Şimdi güzel güzel ağaçlar var. Tam tropik kış bahçesi. Of, çok güzel. Arkadaşlar, kameralardan o kadar da güzel görünmeyebilir. Buraya gelmeden bu güzel his tadılmıyor yani. Bence gelmelisiniz. Tabii böyle yarık yollar da var arada. Birçok zaman insanların ayağı takılır oraya yani.
Sonra arkadaşlar bir de yazın sonlarına doğru şu kenar taraflarda dağ çilekleri oluyor. Ay neydi o? Altın çilek oluyor. E, altın çilekler böyle dışı e, kapalı sarı bir katmanla, içinde de domates gibi, çeri domatesi gibi şeyler var. Biraz da ekşi. Ama çok pahalı. Burada her kışın sonunda dokuz on tane oluyor. Karşıdaki manzara çok güzel. Güneşin batışı. Gerçi güneş görünmüyor ama ışığı var. Hiç olmazsa. Ama bir sürü böyle dikenli çalı var. Bazen sarkıyorlar böyle. Yani eğer gelirseniz kafanıza dikkat edin. Veya kollarınıza. Ve bir ses duydum. Çok güzel bir yer. Bu kadar. Burası da e, bahçenin bittiği yol. Çıkış yolu. Tabii girerken de giriş yolu. Değişiyor yani. Çift iki yüzlü bir, bir yer burası. İki yüzlü. Ay. Of, çıkarken zor oluyormuş. Elime az daha kıymık giriyordu. <laughs> Sonra tabii ki burada bitiyor. Burada evler başlıyor arkadaşlar. Ve geride bir tane olmamış altın çilek gördüm. Yeşil, minnacık. Çok küçük. Ve arkadaşlar görüşürüz. Ee, sessiz bahçe burada bitti. Daha büyük olsaydı daha da tanıtırdım ama bu kadar. Görüşürüz.